Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale'de e, kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar, kutu açılımları çok emek istiyor. Emekten ziyade sabır ve e, gözyaşı, yok gözyaşı istemiyor, abartmayayım. E, sabır istiyor çünkü gerçekten iradenizi test ediyorsunuz burada. Atıyorum mesela burada birkaç kutu var. E, kutuyu ellememek için kutuyla göz göze kalıyorsunuz. Ama kutuyu ellemek çok tatlı geliyor ama maalesef elleyemiyorsunuz. Çünkü kutu açılımı yapacağınızı siz de iyi biliyorsunuz. Evet, bugün e, e, bir tane efsanevim var. Yok, iki efsanevi. Bir tane garanti klan efsanevili klan sandığı, e, bir tane dev sandık, iki gümüş sandığı, bir altın sandık, on tane de taç sandığı diye gidiyor. Bu arada şurada bir şey var. E, internet niye böyle yavaş? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olayı hallettim. Ee, şimdilik neyden başlayalım? Kötülerden başlayalım. Her zaman klasik bu arada oyun sesini şöyle açayım. Yeterli. Muhafızlar geldi, güzel. Ee, bir tane daha gümüş sandık. Destansı. Gümüş sandıktan destansı beklemiyordum. Bu arada ben buradan efsanevi çıkarmışlığım var. Ah be, gelmedi. Şimdi e, burada bir taç sandığım var. Burada da e, ikilik yenilgim var. Şimdi taç sandıklarından başlayalım. E, taç sandıklarından bir efsanevi bekliyorum gerçekten. Çünkü on tane taç sandığım var. E, aralarından bir tane efsanevi çıkabilme ihtimali bulunmakta. Fakat dediğim gibi e, kutu açılımları çok zor geliyor. Niye çok zor geliyor? Çünkü gerçekten sabır istiyorlar arkadaşlar. Sabır istediği için ben dayanamıyorum. Ve gerçekten e, sabrınız bir noktadan sonra bıkıyor. Ne ara açacaksın, ne ara açacaksın, beyninizde böyle fokurdanmalar oluyor. Ee, yani kutu açılımlara kısacası bir like atarsanız sevinirim. Çünkü çok zor geliyor. Nadiren de gelecek. Bu arada yüz abone özel e, Brawl Stars'ta e, üç yüz kutuluk bir kutu açılımı olacak. E, haberiniz olsun buradan da, da yüz videoya özel. yüz abone demiş olabilirim orada istemeden. Çok özür diliyorum. Evet, konuşmamız böyleydi. Kısa keselim konuşmamızı. Dev sandığımızı açalım. Hadi buradan bir efsanevi. Destan serisi. Ah be. Gelmedi. Felaket Kulesi altmış altı tane. Bu arada kupa rekorumu göstereyim. Ee, beş yüz seksen civarı bir kupa rekorum bulunmakta. Ee, Usta ikiye bir türlü çıkamadım. Çünkü gerçekten on, onuncu levelde Usta ikiye çıkılmıyor. Bu arada istediğim kartları söyleyeyim. Ee, istediğim kartlar e, Haydut'u istemiyorum artık. on ikide kalsın. Ama gelirse de çok sevinirim. Ee, Şunu isterim. Yani gördüğünüz gibi Mega Şövalye isterim. Hiç fark etmez. Bu arada tüm kartlar var. Tüm kartlar. Haberiniz olsun. İkinci hesabı da arkadaşıma seksen taş karşılığında satmış bulunmaktayım. E, Brawl Stars'ta seksen taş çekecek kendisi. E, ikinci hesabı da soranlar olmuş olabilir. Çünkü onunla da bir videomuz vardı hatırladığınıza göre. E, şimdi ilk önce şu efsanevilerden başlayalım. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. E, ne çıkıyor? Bir dakika tahmin edeceğim, bakmıyorum. Kraliyet hayaleti yok. Lav tazısı kullanmıyorum ama kalsın. Takas ederiz. Ee, bir tane daha efsanevimiz var. Yine kapattım ekranı elimle. Ee, neydi neydi? Mega diyorum. Mega dedim ya. Buz büyücüsü çıkmış bulunmakta. Oo. Yeni etkinliği de bu arada bıraktım. Şu efsanevi sandığı videoya bıraktım bu arada. Buraya kadar gelebilir miyim acaba? on galibiyet. Allah Allah. Yani Clash Royale League World Final Final diye geçiyor. Son olarak savaş sandığımızı açalım. Bu arada boğazım <clears throat> niye ağrıyor? E, limon yedim. Neyse. Savaş sandığını açıyoruz. Bu arada arkadaşlar lütfen like atın, like atın, like atın. beş like bekliyorum arkadaşlar. on like, on beş like geçtim. beş like yeterli. Geçenki Brawl Stars e, videosuna da altı like falan gelmiş. Gerçekten çok sevindim. Buna da beş like gelirse çok sevinirim. Kutu açılımları nadir geliyor çünkü. Altın sayısı Pekka ve top arabası. Top arabasını kullanmıyorum ama kullanmaya başlayabilirim. Ya Allah bismillah, dur bekle tahmin edeyim. Tahminim gece cadısı ve e, buz büyücüsü. Kraliyet hayaleti. Ne? Elektro. Hiç tutturamadık bugün, şanssızdık biraz. Ama yine de iyi bir e, şeydik. Neydik? E, bir şeydik işte. İyi bir kutu açılımcıydık. Neyse, şurada efsane bir şey var. Almak istediğin kartı seç. Şunu. Vermek istediğin kartı seç. Şunu. He. Tamam. Tamam de. Güzel bir takas. Orin My Waist'i kullanıyorum. Bu arada buna Orin My Waist değil arkadaşlar bu. Lütfen lütfen beni ön yargılamayın. Öyle bir karakter yok. Bu e, hani ilk attığınızda Orin My Waist diyor ya. Orada Orin My Waist benim aklımda Orin My Waist diye kalmış. Yani aklınıza Orin My Waist gelebilir. Niye? Çünkü ben öyle diyorum, Orin My Waist. Bu arada destem bu. E, kaç dakikalık video olmuş? altı dakikalık. E, bir maç atabiliriz. Şöyle ligde veya ligde mi atalım? Burada atalım bir, bir tane. Şurada bir maç atalım.
Şöyle. Ee, inşallah üç taç çekebiliriz. Şuradan bir atakla çıkalım. Evet, Kurt Koazar. Öyle biri. Güzel. Bir hasar vereceğiz. İksirimiz de fazla. Evet, internet gitti. İnternet böyle devam ederse çıkma ihtimalim var. Çünkü çıkınca sanırsam. Evet, güzel. Güzel. Çok güzel oldu Mega'yı atması. Bizim için harika oldu. Harika oldu. Konuşmayı unutunca ben. Evet, adam ne yapacağını şaşırdı artık. Büyük bir şey atmayı bekliyor sanki. Niye bu kadar bekledi? Sanırım iksiri çok azaldı. Arkadaş gerçekten hezimete uğradı. Oha, haydut da gitti. Adam için ağlıyorum gerçekten. Iron My Waist. İşte arkadaşlar, ben boşuna Iron My Waist demiyorum. İnternet çok yavaş ama neyse. Boşuna Iron My Waist demiyorum. İlk yaptığınızda bunu Iron My Waist diyorum. Evet, adam gerçekten manyak çıktı ya. Baksanıza büyülü okçu ne zaman geliyor. iki saattir atmışım. Manyak. Bu arada Mega Şövalye'yi bekletmesi lazımdı. Adamın artık fazla yapabilecek bir şeyi bulunmamakta. Hayvan gibi hasar vereceğiz. Evet, dediğim gibi güzel oyundu. Şöyle. Arkadaşlar emoji atma demişsiniz ama atmadın. Nasıl diyeyim bak. Adamı gıcık ettik. Seni bıçtık biraz oğlum. Yani bol şans diyelim. Güzel oyundu. Nice, çözdük, pustuk. Bu arada size bir taktik vereyim. Oynarken işinize yarayabilir. Ee, arkadaşlar adamın ne yapacağını düşünün. Mesela adam Mega'ya attı demin gördüğünüz gibi. Mega'ya attı. üç iksiri kaldı. Yani en maksimum üç iksiri. Maksimumdan hesaplayın. En fazla üç iksir attı. Orada büyülü okçu da atmıştı. Zaten e, büyülü okçu arttı. Haydut atmıştı şövalyemle hayduta. Haydut atmıştı. Yani yedi iksir. Toplam on dört iksir harcadı. Bunlar mesela aklımda tutmamın sebebi karşıdakinin ne yapacağını tahmin etmem bir nevi. Ee, ondan dolayı bu taktikle gerçekten büyük e, işler başarabilirsiniz. Az seviyelerle büyük işler başarabilirsiniz. Sakın ve sakın adamın iksiri azmış, iksiri çokmuş e, şey yapmayın. İksiri azmış, iksiri çokmuş hesabı yapmayın. Daha doğrusu azken hafif çoklaştırın ve o şekilde oynayın. Anlatabile, anlatabilemedim. Büyük ihtimalle anlamadınız. Ama neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada e, bir maç olmuştu geçenlerde. E, canı iki iken kazanmıştım. O maçı bulmak istiyorum. Ama büyük ihtimalle bulamayacağım.
Ee, sağ kule iki iken kazanmıştım. Yine güzel bir maçtı. üç iki taç çektik. Ama burada bulunmamakta. Bayağı oldu ama o maçtan. Yok burada. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, güle güle, bay bay. Bu arada <clears throat> e, sesim titrek çıkıyor, boğazım ağrıyor. Onun için e, bir geçmiş olsunuzu alırım. Niye böyle çıkıyor ben de bilmiyorum. Hadi güle güle, bay bay.